Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün arkadaşlar e, gene bir şey tanıtacağım. E, telefon. Şimdi arkadaşlar bu telefonumuz iPhone altı ama gold rengi, yani altın rengi. Şimdi ar arkası şöyle arkadaşlar, Apple yani. Böyle işte şeyler yazıyor, yazılar. Kamerası arkadaşlar, ön kamerası. Ay arka kamerası, bu ön kamerası. Hoparlör. Burada hoparlör var. Güzel bir telefon. Çok beğendim ben bunu. Ha, zaten ben bütün iPhone'ları seviyorum. Bakmadım ama seviyorum. Böyle şifre de koyulabiliyor. İşte ayrılabiliyor. Güzel bir telefon ama şifresini biliyor musun? Çözseydik keşke ya. İşletirdim birilerine, şaka şaka. Böyle arkadaşlar güzel bir telefon. Ee, ne kadar aldı bunu?
İki milyar altı yüz.
iki milyar altı yüz almış. Şey bunun annesi.
Çekme lan eşek.
Ha?
Eşek çekme. Niye çekiyorsun?
İşte böyle arkadaşlar iki milyar altı yüz altı yüzlük bir telefon. Yani bence güzel bir telefon çünkü ben bütün iPhone'lar iPhone'lar güzeldir yani, hem de altılar. Yine bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bye bye.